Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bu videomun Tab S10 Plus'ın ön incelemesini yapacağız. Yani tablet hakkındaki ilk izlenimlerimi size aktaracağım. Tableti zaten çok kısa süredir deneyimliyorum. Bende daha öncesinde Tab S9 Plus vardı, zaten videosunu çekmiştim. Yine kanalda bulabilirsiniz. Ancak bu tableti kardeşime verdiğim için kendime Tab S10 Plus aldım. Bu videodaki olan tablet 512 GB, bunu da baştan belirteyim. Şimdi kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan bizi şaşırtacak bir şey çıkmıyor maalesef. Tab S9 Plus oldukça benzer. Tabletin kendisi 1.8 metrelik her iki ucu da tip C olan bir kablo ve kalem çıkıyor. Ekstra ne bekliyordun diye soracak olursanız yedek uçlar bekliyordum. Çünkü Tab S9 Plus'ın kalemi 6 ayda kullanılamaz hale geldi neredeyse. Tabi kullanım süresi de bunu oldukça etkiliyor. Daha fazla kullanırsanız 6 ay gibi, daha az kullanırsanız yaklaşık 2 sene kadar gidebiliyor. Yine de kutudan 2-3 tane yedek çıkmasını beklerdim. Adaptör için yorum yapamayacağım. Çünkü neredeyse bütün üreticiler adaptörü kutudan çıkarmaya başladı. Bundan dolayı kendime 45 wattlık GaN bir adaptör aldım. Hem telefon hem tablet hem kulaklığı vesaire hepsini buradan şarj edebiliyorum. Buradan tasarım ve malzeme kalitesine geçelim. Tabletin beğendiğim yerlerinden birisi de burası. Hem tasarımı şık hem de oldukça kaliteli. Arkası ve yanları alüminyum olan tablet kalitesini fazlasıyla hissettirebiliyor. Bendeki olan tablet koyu gri renkli olan versiyonu. Bej rengine kıyasla bir tık daha iyi durduğunu söyleyebilirim. Tabi şu da var, tasarım kişisel. Siz bu rengi beğenmiyor olabilirsiniz. Bej rengini beğeniyor olabilirsiniz. Belki bu tasarım beğenmiyor da olabilirsiniz. Yani dediğim gibi burası kişisel olduğu için ben bu tableti fazlasıyla beğeniyorum. Yalnız bu koyu gri renkle birlikte sevmediğim bir şey de geliyor. Kalemin rengi beyaz da değil, siyah da değil. Hatta şöyle göstermem gerekirse Tab S9 Plus'ın kalemi beyaz. Kendisi zaten bej renkliydi. Ancak Tab S10 Plus'ın kalemi beyaz değil, böyle koyu gri ya da maviye falan kaçıyor. Şöyle gösterebilirim herhalde. Odak yapıyor mudur emin değilim. Bir önceki serisinde siyah olan versiyonu siyah kalem vermişlerdi. Burada siyah renk yerine koyu gri getirmişler. Ancak kalemi böyle değişik bir renk olmuş. Ben bu kalemin rengini beğenmiyorum. Keşke içerisinden şöyle beyaz renkli bir kalem çıksaydı veya siyah bir kalem çıksaydı. Yani bu renk bir olmamış gibi. Zamanla alışsam da yine bu rengi tercih etmezdim şahsen. Tabletin güzel renginden dolayı bu kaleme maalesef mecbur kaldım. Tasarıma detaylı inceleme videosuna daha fazla gireriz. Şimdi buradan ekran tarafına geçelim. Önceki seriye kıyasla hiçbir fark bulunmuyor maalesef. 12.4 inçlik dinamik AMOLED 2X olan bu ekran yeterli denilebilir. Ancak bulunduğu fiyatta bazı rakiplerinden geride kalabiliyor. Buna en iyi örnek Honor Magic Pad 2. O tabletin ekranı gerçekten çok güzel. Ancak bazı nedenlerden dolayı onu tercih etmedim. Tab S10 Plus'ın iPad Air gibi LCD olmaması bir avantaj sayılabilir. Ancak panelin artık 8 bitten 10 bite geçmesi ve parlaklığın bir tık arttırılması gerekiyor. Bu tabletin ekranı maksimum 650 nit'e kadar çıkabiliyor. Bu 650 yerine 1000 ya da 1500 olabilirdi. Tabi bu olay sadece tabletler için geçerli değil. Samsung'un S serilerinde geçerli. Son çıkan S25 serisi rakiplerinden geride kalabiliyor. Özellikle PWM seviyeleri çok kötü. Yine birçok Çinli telefon bu konularda fazlasıyla iyi. Tablet beklenildiği üzere adaptif 120 Hz destekleyebiliyor. Tab S9 Plus 30 ile 120 arası değişebiliyordu. Tab S10 Plus için henüz bir test yapmadım. Ama tahminime göre fark olacağını düşünmüyorum. Tabletin ekranda geliştirilen tek taraf kullanılan camda olmuş. S24 Ultra'daki gibi yansımasız bir cam kullanılıyor. Kutudan çıkarır çıkarmaz fark ettim zaten bunu. Ancak şu an üstüne kırılmaz bir cam olduğu için bunu maalesef mahvettik. Ondan dolayı detay videolarının aradaki farkı çok fazla gösteremeyebilirim. Tab S9 Plus'ın inceleme videosunu izleyenler hatırlayacaktır. Ekrandaki en beğenmediğim şey ekranın fazlasıyla yansıyıcı olmasıydı. Zaten diğeri de Gorilla Glass 5 kullanmalarıydı. Tabletin ekranı ilk günden çizilmişti. Bu saçmalık Tab S10 Plus'ta da devam ediyor.
Onda da Gorilla Glass 5 kullanıyorlar. Yani Victus, Victus 2 falan kullanılabilirdi. Zaten bundan dolayı kutudan çıkar çıkarmaz kırılmaz cam koydum. Samsung bazı hatalarını inatla devam ettirmeye çalışıyor. Bunu neden yapıyorlar gerçekten bilmiyorum. Buradan işlemci ve performans tarafına geçelim. İçerisinde MediaTek Dimensity 9300 Plus bulunuyor. Yani normal 9300'den bir tık daha hızlı aşırtılmış olan versiyonu. Bu işlemci 8 Gen 3 muadil diyebiliriz. Hatta bazı alanlarda 8 Gen 3'ten daha iyi performans verebiliyor. Yine de Samsung neden böyle bir tercih yaptığını anlamak zor. Bunu iki sebeple söylüyorum. İlki, Samsung zaten yıllardır Qualcomm'la çalışıyor. Neden MediaTek'le çalışmaya başladılar bunu anlayamadım. Yani içerisine 8 Gen 3 for Galaxy koyabilirlerdi. Çünkü MediaTek işlemciler her türlü yazılımla optimize çalışmıyor. Mesela içerisine Windows kurmaya çalıştığım zaman Adreno sorunsuz çalışırken MediaTek'te maalesef uyumlu çalışmıyordu. Yani bundan dolayı 8 Gen 3 for Galaxy kullanılsaydı daha iyi olabilirdi. Bunu performans farkından dolayı söylemiyorum. Zaten performansları aynı sayılır. Bunu uygulama optimizasyonundan dolayı söylüyorum. İkincisi ise tablet birkaç ayda ertelenip 8 Elite veya 9400 Plus'ta gelebilirdi. Yani ortaya daha performans daha iyi bir tablet çıkabilirdi. Ancak böyle saçma bir hamle yaparak önceki senenin en iyi işlemcisini koymuşlar. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben fikirlerinizi merak ediyorum. Bu arada tableti çok kısa süre deneyimlediğimi söyledim. Bu süre zarfında performanstan fazlasıyla memnun kaldım. Zaten önceki senenin en iyi işlemcisiydi. Sadece bazı yerlere ısınmasını beklemezken bir tık ısındığını fark ettim. Bunu performans testi videosunda oyunlarla birlikte ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Dimensity 9300 Plus'a ek olarak 12 GB LPDDR5X RAM bulunuyor ve 512 GB UFS 4.0 hafıza bulunuyor. Hafıza kartıyla hafızasını ekstra arttırdığınızda söyleyebilirim. Ben içerisine 128 GB hafıza kartı koydum. Destek ise maksimum 1.5 TB'a kadar. Kamera tarafına geldiğimizde yine önceki seriye kıyasla hiçbir fark bulunmuyor. Arkadaki önde bir tane olmak üzere toplamda 3 tane kamerası bulunuyor. Ana kamera 13 megapiksel, ultra geniş açı kamerası 8 megapiksel ve öndeki olan kamera 12 megapiksel. Detaylı incelemede kalitelerini ekstra göstereceğim. Burada sadece ufak tefek örnekler koyuyorum. Bir akıllı telefonun kamera performans kadar performans veremiyor. Zaten bu da beklenilen bir durum. Ancak zor kaldığınız durumlar, yanınızda telefon olmadığı zamanlar kullanılabilir fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ön kameranın konumu yine bir önceki seriyle aynı. Yan tuttuğunuz zaman üst tarafta kalıyor. Yani laptoplardakine benzer bir şekilde diyebiliriz. Bu da görüntülü konuşurken başka yere bakıyormuş gibi olmanın önüne geçiyor. Buradan batarya tarafına gelelim. İçerisinde 10.090 mAh'lik batarya bulunuyor. Bu batarya kendini 45 Watt'la şarj edebiliyor. Ancak batarya kapasitesini göz önüne aldığımız zaman 45 Watt'ın bir tık yetersiz kaldığını söyleyebilirim. Bu bir önceki seride de bu şekildeydi. Bunları bu şekilde olmaya devam ediyor. Yani 65 Watt 90 Watt gibi olabilirdi. Tahminime göre tam şarja 2 saate yakın bir sürede ulaşıyor. Batarya performansı ise beklediğimden iyi değil. 2-3 günde bir şarja taksam da tablet çok fazla kullanamıyorum. Bununla dolayı ekran sürem oldukça düşük. Detaylı inceleme videosuna bazı pil testleri yaparak fikir edinebiliriz. Ancak tahminlerime göre 7 saatle 9 saat arası ekran süresi alınabiliyor. Bu süre genel olarak medya tüketimi dahil olduğu için oyun oynarken alacağım sürenin az olacağı aşikar. Benim beklentim ise medya tüketiminde adaptif olmanın avantajıyla birlikte 10 saatleri rahatlıkla görebilmekti. Testler yaptıktan sonra bunu daha iyi anlayabiliriz. Belki de yazılım benim şu anki kullanımı anlamaya çalıştığı için tam pil performansını vermiyor da olabilir. Bundan dolayı detaylı inceleme videosunu birkaç ay kullandıktan sonra çekeceğim. Buradan arayüz ve diğer özelliklere geçelim. İçerisinde şu an Android 14 tabanlı One UI 6.1.1 bulunuyor ve bu yazılım şimdilik fazlasıyla stabil çalışıyor. Zaten saat arayüzü hariç One UI benim fazlasıyla beğendiğim bir arayüz. Saat arayüzü gerçekten çok kötü.
Arayüz olarak Tab S9 Plus'tan hiçbir fark bulunmuyor. Yani bir ekstrası bulunmuyor. Tab S9 Plus'ta hangi özellikler varsa Tab S10 Plus'ta da aynı özellikler var. Ancak yazılım tarafındaki en büyük fark S24 serisiyle beraber gelen 7 yıl güvenlik güncelleme garantisi. Daha doğrusu Android ve güvenlik güncelleme garantisi. Yani hem 7 tane One UI güncellemesi alacak hem de 7 yıl boyunca güvenlik güncellemesi alacak. Tab S9 Plus'ta bu süre 4 yıl ve 5 yıldı. Yani 4 tane One UI güncellemesi, 5 yılda güvenlik güncellemesiydi. Bunun böyle 7 yılda uzatılması güzel olmuş. Ancak bu tarafta şöyle bir sıkıntı var. Android 15 tanıtılı epey bir süre oldu. Ancak hala bu tablete One UI 7 güncellemesi gelmiş değil. Güncelleme hastası değilim ancak en son çıkardıkları tablete en kısa sürede güncelleme vermeliydi bence. Samsung'un güncelleme kısmına biraz daha çalışması gerekiyor. Uzun yıllar destek verebiliyor mu? Evet. Ancak kısa sürede bu güncellemeyi veremiyor. Bendeki S23'e kısa sürede güncelleme vermemelerini anlayabilirim. Çünkü telefon 2 senelik oldu. Ancak Tab S10 Plus en son çıkardıkları tablet. Yani böyle bir hamle olmaması gerekiyordu. Kaldı ki bu durumu anlamak da zor. Çünkü Apple bütün cihazlarına aynı anda güncellemeyi veriyor. Yani iPhone 11 ile iPhone 15 aynı sürede güncelleme alıyor. Bu da Apple kullanıcıları için oldukça iyi bir hamle. Kalem tarafında önceki videomda eleştirilerim vardı. Burada da yine devam edecek bu. Kalem kötü değil ancak bir tablet kalemi gibi de hissettirmiyor maalesef. Kalemin bir tık daha kalın olması, yani aslında şuraların bir tık daha kalın olması ve ucunun biraz daha büyük olması gerekiyordu. Bu küçük uçla beraber sanki Note serisinin bir kalemini kullanıyorsunuz gibi hissettiriyor. Kalemin bu tarafı çok fazla olmadığı için, yani aslında küçük olduğu için böyle yatay çizgiler çekmekte fazlasıyla zorlanıyorum. Ancak buraları normal bir Apple Pencil gibi ya da Huawei'nin kalemi gibi olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Bu kalemde kendine ait diğerlerine olmayan özellikleri bulunuyor. Üstündeki olan tuşla beraber temassız komut özelliğini çalıştırabiliyorsunuz ve bazı belli başlı hareketler yaparak tableti kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu tablet yazı yazarken pil harcamıyor, diğerleri pil harcıyor. Yani böyle belli başlı özellikleri bulunuyor. Ancak dediğim özellikler olsa çok çok daha iyi olabilirdi. Geçenlerde Honor'un son çıkardığı kalemi deneyimleme fırsatı buldum. Honor Magic Pad 2 almadım, resmen pişman oldum. Çünkü fazlasıyla iyi bir kalemdi. Honor Magic Pad 2 hem bu tabletten daha uygun fiyata satılıyor hem de aksesuarlarını hediye olarak veriyor. Ancak yazılımdan kaynaklı ben Honor Magic Pad 2'yi tercih etmedim. Hazır aksesuar demişken ben bu kılıfa maalesef 8500 lira verdim. Yani böyle saçma sapan bir fiyatı var. Bu kılıf Samsung'un klavyeli kılıfı. Şu yine iki parça haline ayrılıyor. Bu taraf klavyeli olan versiyonu, bu tarafta normal kalemi koruduğu ve işte stand olduğu versiyonu. Normalde ben bu kılıfı almayacaktım. Yani 8500 lira vermeyecektim ki çok pahalı. O kılıf yerine bunu alacaktım aslında. Ancak stoklarda yok. Yani bu stoklarda olmadığı için mecburen diğerini aldım. Klavyeli kılıf kötü mü? Bence çok da güzel. Ancak 8500 lira neredeyse bir tablet fiyatı. Yani uygun fiyatlı bir tablet fiyatını verdim. Spigen gibi kaliteli markalarda maalesef yine stoklarını yenilemiyorlar. Şey diyebilirsiniz belki fason üretimi kılıfları alabilirsin diye. Ancak onlar da gerçekten çok dandikti. Aldım birkaç tanesini denedim ancak hani kalitesine gerçekten uymuyor. Yani tablete bakıyorsunuz çok kaliteli ama kılıfa bakıyorsunuz bir o kadar kötü. Ve genellikle kılıfa dokunduğunuz için bu iyi bir hissiyat sunmuyor. Ayrıca bu orijinal kılıflarda şöyle kalemi koruma yerleri de bulunuyor. Bunda burada, diğerinden aynı yerde vardı. Bu fason üretimi olan kılıflarda yok. Ya kalem boşta duruyor Ya da alt tarafta bir yere sıkıştırıyorsunuz. Alt tarafta bir yere sıkıştırdığınız zaman biraz saçma duruyor. Arka tarafta boş kaldığı zaman da kaleme sıkıntı oluyor. Bundan dolayı uzun süre kullanacağımı düşündüğüm için gittim klavyeli kılıf aldım. Yine bu kılıf hakkında da ufak bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir 5-6 dakikalık video ile birlikte bu klavyeli kılıfı tanıtabilirim. Çünkü ben satın almak istediğim zaman video araştırdığımda gerçekten adam akıllı video bulamadım. Yani en azından buradaki özelliklerden bahseden kimseyi göremedim. Bu video ile birlikte Tab S10 Plus'a ufak bir bakış atmış olduk. Dediğim gibi bu bir inceleme videosu değil, ön inceleme videosu. Hani yorumlarda yazmadan önce ben bunu yine size baştan söyleyeyim. Zaten Tab S10 Plus'ın birçok özelliğine Tab S9 Plus'ın aşinayım. Hatta bütün özellikleri aynı neredeyse. Samsung son çıkardığı serilerde gelişmeyi çok az tutuyor. Bence bu politikaları artık değiştirmeleri gerekiyor. Yani telefonlardan örnek verecek olursak S22'de kullanılan sensör S25'te bile kullanılıyor. Yani arada yok. S22, S23, S24, S25 hepsi aynı sensörü kullanıyor. Hatta 22 ile 23'ün kamera testi videosunu paylaşmıştım. Yukarı kartları bırakıyorum. Aralarında neredeyse fark yok. Hatta bazı fotoğrafları S22 daha iyi bile çekebiliyor. Yani böyle saçma şeyler de bulunabiliyor. Samsung önceki senelerde rakiplerinden fersah fersah ilerideyken şimdi o Çinli rakipler artık Samsung'u yakaladı. Hatta önüne geçti bile diyebiliriz. Yine az önceki dediğim gibi S25'e buna örnek verebiliriz. Sadece işlemciyi değiştirip tekrardan yeni bir telefon gibi tanıtıyorlar. Dediğim gibi bunu artık değiştirmeleri gerekiyor. Tab S9 Plus neyse Tab S10 Plus'ta o diyebiliriz. Yine bu tableti almayı düşünüyorsanız Tab S9 Plus'ın inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Oradaki olan bütün özellikler Tab S10 Plus'ta da bulunuyor. Tüm bunlara rağmen ben Tab S10 Plus'tan fazlasıyla memnun kaldım. En azından şimdilik memnun kaldım. Bu fiyatlara Honor Magic Pad 2 ve iPad Air ile bunun arasında kalmıştım. Tercihimi gördüğünüz gibi bundan yana kullandım. iPad Air'ı tercih etmiyorum çünkü ekranı gerçekten çok kötüydü. Ve benim bütçem sadece 11 inçlik olan versiyonu yetiyor ve 11 inç gerçekten küçük. 13 inç olan ekranın boyutu çok iyi ancak fiyatı çok pahalı. Aynı zamanda 128 GB'dan başlıyor. 256 yapmaya çalıştığın zaman fiyat çok fazla artıyor. Yani bütün Apple ürünleri bu şekilde oluyor zaten. İşlemci performans olarak çok iyi olsa da hem ekran küçüklüğünden dolayı hem hafızadan dolayı hem ekranın çok kötü olmasından dolayı onu tercih etmedim. Honor Magic Pad 2 ise kağıt üstünde bundan bir tık daha başarılı bence. Yani işlemci olarak geride kalsa da diğer özellikleri daha başarılı. En azından öyle görünüyor. Ancak Honor'un yazılımına çok güvenmediğim için onu tercih etmedim. Magic OS'i çok iyi bilseydim veya One UI'yi bu kadar sevmeseydim büyük ihtimalle Honor'u tercih ederdim. Hem fiyatı daha avantajlı hem de diğer aksesuarlar hediye olarak geliyor. Tabi bunun yanında ekran paneli çok iyi, yani görüntü kalitesi çok iyi ve ekran gövde oranı çok fazla. Bu Tab S10 Plus'ın çerçevesi fazlasıyla kalın. Honor Magic Pad 2 daha iyi duruyor. Bu az önceki saydığım sebeplerden dolayı ben Tab S10 Plus'ı tercih ettim ve şu anlık pişman değilim. Bu videoda paylaşacaklarım bu kadar da umarım sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve abone olup aramıza katılarak destek olabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Oradan cevaplayacağım hepsini. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.